2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Yılın çıkış yapan kadın oyuncusuna gidiyor şimdi de ödülümüz. Çağla Şimşek, alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere de ana sponsorumuz Bordo Plastik adına Mustafa Bey'i tekrar sahneye alıyoruz. Tebrik ederiz. Bu ne güzellik.
Tebrikler.
Ödülünüzü de Mustafa Bey'in elinden size vereceğiz. Ben de size mikrofonu vereyim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz çok şık görünüyorsunuz. Afiyet olsun. Bu ödül için, bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.